Herkes evini o kadar merak ediyor ki evini yapma <laughs> videosunu izlemişler. Ben şey gibi bir daire videosu gibi çekeceğim. Bir daire videosu çekiyormuş gibi çekeceğim gerçekten. Şey falan işte. Mesela atıyorum ben bunları işte babaannemden kaldı. Babaannemden kalan koltuğun üzerine böyle bir şey yaptım. Çok keyifli bir hale geldi falan diye bir video çekeceğim. <clears throat> Evet. Öyle bir ev vlogu. Ya ev vlogu, soru cevap. İşte ne bileyim. Bana çok çok YouTuber içeriği gibi geliyor. Ama ben de hiç YouTuber değilim ya. Hiç değilim ya ama yani. Hiç oralı değilim ya. O yüzden aslında öyle şeyleri çekesim gelmiyor. Gerçekten. Yoksa da yani şey yapılabilir aslında tabii ki de işte benim soru cevap bir normalde mesela bir sürü insanın merak ettiği çok fazla soru vardır. Anladın mı? Öyle bir video çekilebilir. Neden işte ne bileyim böyle bir ev vlog falan çok çekilebilir. Ama çok YouTuber içeriği ya, çok YouTuber YouTube. O yüzden. Sen YouTuber'sın. Tamam da tamam YouTube tarafı da var. Tabii ki de YouTube tarafıdır ama YouTube bile şey ya hani buradan aldığımız kesitleri atıyoruz ya oraya. Hani ben çok da bir YouTuber değilim aslında. Harbiden çok izleniyor buraya. Atsak yüksek ihtimalle çok izlenir. Ben de öyle düşünüyorum ki bak bir de insanlar şeyi çok bekliyorlar. Hani böyle sanki hani evlerimiz hani bizim sanki çok lüks oluyormuş gibi ama yok yani <laughs> öyle bir şey gerçekten. Bak bu eve de çıktım. Bu ev de öyle çok lüks değil. Anladın mı? Bir tane koltuğum var aşağıda. Bir orta sehpam var. Zigonum var, halım var, televizyonum var. Aa, salon bu. Salon bundan ibaret. Yatak odası, yatak var, dolap var. Bitti. Şifonyer, artı şifonyer. Al size benden ev vlogu anlatıyorum. Banyo, banyo. Banyomu anlatıyorum. Duşakabin, tuvalet, banyo dolabı, bir banyo dolabı daha. Bir de üstüne şey, çamaşır makinesi. Batuhan'ın odası, masa, sandalye, bilgisayar setup'ı. Benim odam. Bilgisayar setup'ı. Şurada bir resim köşesi var. Hatta resim köşesi size gösterebilirim bir gün. Biraz daha derleyip topladıktan sonra şu an gösteremem de. Biraz dağınık çünkü. Azıcık dağınık o taraflar. Bu bitti. Ev bu. Ev bundan ibaret. Ha bir de mutfak, çok özür dilerim. Bir de mutfak var. Bir de mutfak. Bitti. Tamam mı? Böyle şey yok yani, anladın mı işte benim süper lüks. Çok güzel döşenmiş. Bir de benim eşya konusunda hiç şey takıntım yok. İşte ne bileyim şununla şu farklı renk oldu. Onunla o birbirine uymuyor. Aman da bilmem ne. Ay çok bir tarafımda yani. Hiç öyle de değilim. Hiç öyle bir insan da değilim. Benim için rahatlığım önemli. O yüzden ev bu. Ay anlattım evi. Ha bir de uzun koridor var. <laughs> Bitti. Ev vlogumuz bu şu anda itibaren bitmiş durumda. Başka da hiçbir şey yok. <laughs> Bu kadar ya. Vallahi bu kadar.